Artık kapat şunu be!
Niye? Bir itirazın mı var? Bu çığlıklarla solist altı bile olur bu kız.
Hep bir şeyin altı oluyoruz zaten.
Hanımlarımız böyle hep altı olmaz, bazı üstü olurlar. <laughs> Buyurun abiciğim, nasılsın?
Hoş geldin yakışıklım, ayol ne hoş adamsın. Çok da iyi huylu şey anam.
Kız, bırak onu.
Beni istemiyor musun? Şuna bak şuna! Cevahir'i bekliyorsun. O da iş üstünde.
Ee, Cevahir şimdi iner abi, gel otur.
Herkes bunun gibi kompleye meraklı olsa işimiz iş. Cevahir'inki altın kaplı belli.
Öyle olaydı söktürüp satardı.
Biz ne satıyoruz?
Güle güle kocacığım. Gene beklerim. Katinamın elinde makina, dikemez, ah dikemez.
Yaşa!
Tabii yaşayacağız. Şarkısız, türküsüz, viçkisiz, makinasız günümüz mü var? Ha? Ay, yoruldum be.
Biri seni bekliyor.
Çok da afilli. Hayır denecek gibi değil. Bizim hayırımız ne zaman soruldu ki zaten? Nasıl istiyorsun? Acayip merakların yoktur inşallah.
Cevahir.
Geçenlerde bir herif düştü buraya. Manyağın teki.
Cevahir.
Buyurun, soyunayım mı?
Niçin böyle yapıyorsun? Beni hatırlamaz gibi.
Bizim işte çok hatırlamak olmaz. Kafayı üşütürsün sonra. Nasıl istersin?
Cevahir ne oluyor?
Ne ne oluyor? İş üstünde hatır gönül olur mu? İş işte.
Neyin var? Niçin hatırlamaz gibisin?
Bak, orospu aşkı beterdir derler. Hatırla, hatırla dediklerini hatırlasaydın, sabah ezanında evinden hırsız gibi çıkıp sokaklarda yalnız başıma yürüdüğümü hatırlardın. Hadi gel, işimizi bitirelim kocacığım. Ah!
Burada çok zor olacak artık. Ne yapacağız ha? Söyle. Seni hep görmek istiyorum.
Benim eve gel akşamları.
Olur. Kaçta çıkıyorsun buradan?
Gece ikide. Bekleyeceğim.